Genç kız Suriyeli bir genç tarafından taciz edildi.
Afganistan uyruklu birinin cinsel istismarda bulunup başını taşla ezdiği.
Afgan uyruklu bir adam on altı yaşındaki çocuğa ahlaksız teklifte bulundu.
Üç Afgan bir genci muştayla yaraladı.
Yeter! Artık her adımda vatanımda azınlık olma korkusu içimde bir çığlık gibi yükseliyor. Her adımda içimdeki umudun yerini zihnimi kaplayan endişe alıyor. Artık gözlerimi kaçırıyorum vatanımı yabancı gösteren her şeyden. Ve kulaklarımı kapatıyorum bu istilanın sesine. Sığınmacıların haddini aşan varlığı derin bir endişenin içine sürüklüyor beni. Ve doğumuna gün saydığım oğlumun geleceğini. Beni bu istiladan uzaklaştıracak yeni bir yol arıyorum. Yeni bir umut. Geleceğimiz için.
Suriyeliler ne olacak? Vallahi hiç evirip çevirmeden söyleyeceğim. Bir, belediye bütçesinden hiçbir Suriyeliye bir tek kuruş yardım yapmayacağım. İki, hiçbir Suriyeliye de iş yeri açma ruhsatı vermeyeceğim. Çünkü Bolu'ya yerleşsinler, Türkiye'de kalsınlar istemiyorum. Netim bu konuda.
Bir Suriye mafyası gerçeğiyle karşı karşıya kalabiliriz demiştim. Henüz daha bir buçuk milyon Suriyeli yokken.
Bu bir başlangıç değil, bir nefes kurtuluş, varoluş. Hoş geldin oğlum. Azınlık olarak büyümeyeceğin yeni dünyana hoş geldin. Artık adımlarım sığınmacılarla kısıtlanmıyor. Ne gözlerimi kaçırıyorum, ne de kulaklarımı tıkıyorum. Huzur ve güvenle yaşadığı şehrin sokaklarında dolaşan insanlar görüyorum. Ne endişelerimi oğluma aktaracağım, ne endişeyle büyüyecek bir oğlum olacak. Teşekkürler huzur erdiğim, güven bulduğum şehir. Teşekkürler Türk vatandaşları için çalışan Tanju Özcan. Teşekkürler.